Herkese merhaba arkadaşlar. Bonjour à tous et à toutes. Ben Nuran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A1 ders 3'ün ikinci bölümünü göreceğiz. Aslında ikinci bölüm derken bir ara video olarak düşünebiliriz. Bu videonun konusu olumsuzluk zarfları, les adverbes négatifs. Hatırlarsanız bir önceki videoda ne, pas sık kullanılır demiştik ve örneklerini de göstermiştik. Bugün ise olumsuzluk zarflarını, les adverbes négatifs, bir fiili olumsuz yapmak için farklı kullanımlarını göreceğiz. Hazırsanız başlıklara bir göz atalım. Ne pas arkadaşlar olumsuzluk sık kullanılır demiştik. Ne pas encore henüz değil, daha değil anlamına geliyor. Ne pas toujours her zaman değil demek. Daha sonra ne pas du tout hiç, hiçbir şekilde. Ne plus artık değil. Ne jamais asla anlamına geliyor. Daha sonra ne nullement hiç, hiç, hiç de değil, çok pardon, ne nulle part hiçbir yerde veya hiçbir yere. Ne point arkadaşlar Türkçe'de mema olumsuzluk eki olarak ne pas ile eş anlamındadır. Daha sonra ne aucunement hiçbir şekilde, ne guère neredeyse hiç ve son olarak ne que sadece anlamına geliyor. Kafanız karışabilir ama hiç öyle bir endişeniz olmasın çünkü örneklerle çok iyi anlayacaksınız. Şimdi tekrar hatırlayalım. Ne pas arkadaşlar olumsuzluk demiştik. Ayşe mange une pomme. Ayşe bir elma yiyor. Ayşe ne mange pas une pomme. Ayşe bir elma yemiyor. Mange'dan, fiilden önce ne yazıyoruz. Fiilden sonra pas yazdığımızda cümleyi olumsuz hale getiriyor. Nous habitons à Anvers. Anvers'te yaşıyoruz. Nous n'habitons pas à Anvers. Anvers'te yaşamıyoruz. Hatırlarsanız ne demiştim ben size? İki ünlü harf yan yana gelirse veya burada gördüğünüz gibi un H muet okunmayan bir H yazıldığı zaman ne n apostrofu dönüşüyor. Okuduğumuz zaman da liaison yapıyoruz. Nous n'habitons pas à Anvers. Cette clé ouvre cette porte. Bu anahtar bu kapıyı açıyor. Cette clé n'ouvre pas cette porte. Bu anahtar bu kapıyı açmıyor. Gene aynı şekilde fiilden önce n apostrof ve fiilden sonra pas yazıyoruz. Burada da arkadaşlar ne yazılmış olsaydı iki ünlü harf yan yana geleceği için ne demiştik? Ne n apostrofu dönüşerek liaison yapıyoruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Cette bu anlamına geliyor.
Feminen şeklinde yazıldı. Yani dişil şeklinde. Çünkü une clé diyoruz. Clé feminen bir isim olduğu için cette bu şekilde yazılır. S-E-T-T-E. Devam edelim. Ne pas encore. Hala değil, henüz değil veya daha değil anlamına geliyor. J'ai fini mon devoir. Ödevimi bitirdim. Je n'ai pas encore fini mon devoir. Ödevimi henüz veya hala veya daha bitirmedim anlamına geliyor. Burada fiilden önce yine n apostrof, fiilden sonra da pas encore yazıyoruz. Ali est arrivé. Ali geldi. Ali n'est pas encore arrivé. Ali henüz gelmedi. Aynı şekilde burada da arkadaşlar fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da pas encore. Le film a commencé. Film başladı. Le film n'a pas encore commencé. Film henüz başlamadı, hala başlamadı veya daha başlamadı. Burada da aynı fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da pas encore. Pas encore da arkadaşlar dediğim gibi hala, henüz veya daha değil anlamında. Devam edelim. Ne pas toujours, her zaman değil. Céline est toujours en retard. Selin her zaman geç kalıyor. Céline n'est pas toujours en retard. Selin her zaman geç kalmıyor. N apostrof fiilden önce, fiilden sonra da pas toujours yazıyoruz. Ayşe va toujours au café. Ayşe au café, çok pardon. Ayşe her zaman kafeye gidiyor. Ayşe ne va pas toujours au café dediğimizde Ayşe her zaman kafeye gitmiyor. Ne ve pas toujours yazdığımızda her zaman değil anlamına geliyor. Gelelim ne pas du tout, hiç de veya hiçbir şekilde. C'est son genre, bu onun tarzı. Ce n'est pas du tout son genre, bu onun hiç de tarzı değil. Burada da arkadaşlar fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da pas du tout yazarak hiç de değil anlamına geliyor. Il t'aide, o sana yardım ediyor. Il ne t'aide pas du tout, o sana hiç de yardım etmiyor veya o sana hiçbir şekilde yardım etmiyor. Buradaki T apostrof arkadaşlar görüyorsunuz sana anlamına geliyor. Il me ressemble, o bana benziyor. Il ne me ressemble pas du tout, o bana hiç de benzemiyor, hiçbir şekilde benzemiyor. Buradaki me de bana anlamına geliyor. İkinci ve üçüncü örnekteki il arkadaşlar eril ve tekil şeklinde yazıldı.
Ne plus artık değil anlamına geliyor. Jonathan travaille au café. Jonathan kafede çalışıyor. Jonathan ne travaille plus au café. Jonathan artık kafede çalışmıyor. Travailler fiilinden önce ne yazıyoruz. Travailler fiilinden sonra da plus yazılıyor. Céline vit en Belgique. Céline Belçika'da yaşıyor. Céline ne vit plus en Belgique. Céline artık Belçika'da yaşamıyor. Fiilden önce ne, fiilden sonra da plus yazıyoruz. Delphine est une étudiante. Delphine bir öğrenci. Delphine n'est plus une étudiante. Delphine artık bir öğrenci değil. Burada da aynı fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da plus yazılıyor. Devam edelim. Ne jamais asla anlamına geliyordu. Nous mangeons avant le sport. Spordan önce yemek yiyoruz. Nous ne mangeons jamais avant le sport. Spordan önce asla yemek yemiyoruz. Burada fiilden önce ne ve fiilden sonra jamais yazdığımızda arkadaşlar asla anlamına geliyor. Burada dikkat etmenizi istediğim J ve O arasında burada bir tane Ö yazılıyor. Arkadaşlar Ö yazılmasaydı eğer nous ne mangeons jamais okunurdu. Buradaki Ö sayesinde mangeons okunuyor. Ayşe ment, Ayşe yalan söylüyor. Ayşe ne ment jamais. Ayşe asla yalan söylemiyor. Fiilden önce ne ve fiilden sonra jamais. Ne nullement, hiçbir şekilde. C'est mon opinion, bu benim görüşüm. Ce n'est nullement mon opinion, bu hiçbir şekilde benim görüşüm değil. Yine burada arkadaşlar fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da nullement yazıyoruz. Burada da aynı. C'est un secret, bu bir sır. Ce n'est nullement un secret, bu hiçbir şekilde sır değil. Çok pardon. C'est ce que j'ai dit, ben onu dedim veya ben onu söyledim. Ce n'est nullement ce que j'ai dit. Hiçbir şekilde ben onu demedim veya ben onu söylemedim. Hepsinde de arkadaşlar fiilden önce n apostrof ve fiilden sonra nullement yazıyoruz. Nullement da hiçbir şekilde anlamına geliyor. Buradaki opinion ilk örnekte yazdığımız gibi görüş, düşünce veya fikir anlamına geliyor.
Ne nulle part, hiçbir yerde veya hiçbir yere. Attends, tu n'iras nulle part dediğimde bekle, hiçbir yere gidemezsin. Buradaki nulle part arkadaşlar hiçbir yere anlamına geliyor. Vous n'en trouverez nulle part de pareil dediğimde hiçbir yerde böylelerinden bulamayacaksınız. Buradaki nulle part'da dikkat edin, yere değil yerde olarak kullanılmış. Yine her iki örnekte de fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da nulle part yazıyoruz. Ne point, ne point arkadaşlar günümüzde çok sık kullanılmıyor ama kitaplarda, romanlarda denk gelebilirsiniz. Olumsuzluk eki me, ma Türkçe'de pas ile eş anlamındadır. J'aime les menteurs, yalancıları seviyorum. Je n'aime point les menteurs, yalancıları hiç sevmiyorum. Elle te hait, o senden nefret ediyor. Elle ne te hait point, o senden nefret etmiyor. Yine her ikisinde de fiilden önce n apostrof veya ne, fiilden sonra da point yazıyoruz. No, çok pardon, ne aucunement, hiçbir şekilde. Votre situation ne me gêne aucunement. Sizin bu durumunuz beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Fiilden önce ne, fiilden sonra da aucunement yazıyoruz. Buradaki me arkadaşlar beni anlamına geliyor. Çok özür dilerim, çok pardon. Cet avion n'est aucunement lié au gouvernement russe. Bu uçağın Rus hükümetiyle hiçbir bağlantısı yok. Burada da aynı. Fiilden önce n apostrof, fiilden sonra aucunement yazılıyor. Anlamı da hiçbir şekilde oluyor. Ne guère neredeyse hiç. Il y a du monde, insanlar kalabalık var. Il n'y a guère de monde, neredeyse hiç insan yok veya neredeyse hiç kalabalık yok. Fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da guère yazıyoruz. On a du temps libre, boş vaktimiz var. On a guère de temps libre, neredeyse hiç boş vaktimiz yok. Burada da aynı, fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da guère yazılıyor. Buradaki on arkadaşlar bizim, biz anlamına geliyor. Bizim boş vaktimiz yok.
Ve gelelim ne que. Ne que sadece demek arkadaşlar. J'ai du thé et du café. Çay ve kahvem var. Je n'ai que du café dediğim zaman sadece kahvem var anlamına geliyor. Fiilden önce n apostrof, fiilden sonra da que. Il y a deux places de libre. İki tane boş yer var. Il n'y a que deux places de libre dediğim zaman sadece iki boş yer var. Buradaki que arkadaşlar sadece anlamına geliyor. Burada ne pas, ne pas encore, ne pas toujours, ne pas du tout, ne plus ve diğer biraz önce verdiğim örnekler için de geçerli. Fiilden önce ne yazıyoruz, fiilden sonra da pas. Eğer asla kullanmak istiyorsanız fiilden önce ne, fiilden önce sonra jamais yazıyorsunuz. Diyelim ki artık değil kullanmak istiyorsunuz. Fiilden önce ne, fiilden sonra da plus yazılıyor. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Au revoir les amis.